Seleme çeneme, bugün anımı anlatacağım. Bir sınıfta öğrenirken tam D harfine gelmiştik. O gün sınıfa Metehan adlı çocuk gelmişti. Kaç gün geçmiştir. Öğle arası çocuk bana aşk mektubu yazmıştı. Ve kantinden tost alırken o masama mektubu bırakıp gitmiş. Arkadaşlarım mektubu açıp karalamışlardı. Ve iki sınıfta çocukla birlikte oturmuştum. Ben yanaklarım kıpkırmızı haldeydi. Onu çok seviyordum. Çocuğun kardeşi vardı. Çok yaramazdı. Kimse onu durduramazdı. Sonra Metehan'ın kardeşi Metehan'ın üstüne attı. Bizim dudalları çekti ama ucuz atlatmıştık. O an öpüşme sahnesi olacaktı ve ben kantinin ortasaydım. Ali geldi öptü. Metehan'ın gördü, Ali'yi dövdü. Ali artık bizden uzak durdu. Ama Ceylin bizi kıskanıyordu. Metehan'la konuşmam lazım diye benden aldı Metehan'ı. Metehan kandırıp Ceylin'le bile gözükmeyen öğretmen kafeteryasına gitmişlerdi. Ben de meraktan çatlayıp hemen takip ettim. Ben oraya vardığımda Metehan ve Ceylin öpüşüyorlardı. Ben dedim ki kız seni yolarım dedim, kızın saçı kezban saçı olmuştu, ha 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 ha. O günden sonra ben Metehan'la tost yiyorduk. Sonra bizi görmüştü. Ceylin bana vurmaya başladı. Metehan gördü ve Ceylin'e vurdu.